Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, plastik kart, e, akıllı kart iletişim sistemleri bugün inceleyeceğimiz hisse arkadaşlar. Ben plastik kartta şunu gördüm, artık düzeltme yaptı. Artık buralar güzel alım yerleri. Hafif hafif hacimlenmeye başladı hisse. Alım başladı. Ben de bu hisseyi yapmak istedim. Son bilanço da geldi. Son bilanço fena gelmedi. Ee, baktığın zaman çeyrek satışlar aynı. Bakın burada yetmiş altı, yine yetmiş altı e, milyonluk bir çeyrek satışlar geldi. Ama net dönem karı bakın geçen seneye göre çok güzel bir şekilde artmış. on üç milyona çıkmış. Bakın burada net karı on üç milyon. Geçen sene üç milyondu. Bu sene on üç milyon. Tabi brüt karı yirmi dört milyondan buralara kadar düşüyor. Biliyorsunuz e, genel yönetim giderleri. Ondan sonra e, şimdi şuradan bakın bilançolarda Fintables'ten ben bakıyorum arkadaşlar. Fintables'e girdiğiniz zaman buradan bilançolar, gelirli tablolarına giriyorsunuz. Bak burada genel yönetim giderleri beş milyonluk bir genel yönetim giderleri var. Pazarlama giderleri beş yüz binlik bir pazarlama giderleri var. Ve burada diğer faaliyet giderleri üç milyon diğer faaliyet giderleri var. Ee, dediğimiz gibi burada bakın sürdürülebilir faaliyet vergi giderleri diyor. dört milyon da buradan. Dönem vergi geliri giderleri dört milyon da buradan. Yani baktığın zaman çoğu borcu bu hissenin e, borca gidiyor. Vergilere gidiyor. E, baktığınız zaman burada e, yönetim giderlerine gidiyor. Şimdi bunlar yönetim giderleri burada biraz daha düşerse bu hisse çok güzel karlar getirecek. Yani ben bu hisseye e, güvendiğim bir hisselerden bir tanesi. E, şimdi baktığınız zaman tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama ben bu hisseyi e, beğeniyorum arkadaşlar. E, biliyorsunuz bir de e, bazı hisseler vardır. Bakın şurada dönem varlıklarını biraz burada yüz yirmi dokuz milyondan yüz altı milyona düşmüş. Ufak bir düşüşlük var. Ve duran varlıklarında da bir ufak bir düşüşlük var. Bakın on altı milyondan on altı milyon altı yüz doksandan on altı milyon iki yüz altmış sekize düşürmüş. Burada öz kaynaklarını bir miktar arttırmış. Bakın yetmiş milyon beş yüzden yetmiş milyon dokuz yüz, yani yetmiş iki milyon diyelim. Ama şirketin karnesine baktığımız zaman karlılık altı üç güzel. Büyüme altı dört çok güzel. Ve borçluluk altıda altı. Yani hiç borcu olmayan bir şirket. Yani yarın bugün bu şirket biraz daha kazanmaya başladı mı çok güzel yerlere gelir. Şimdi çarpanlara bak. Bak fiili dolaşım çok önemli arkadaşlar. Bakın yüzde otuz üç önemli bir fiili dolaşım. Güzel. Ee, yirmi iki milyon yedi yüz elli binlik bir e, ödenmiş sermayesi var. Bizim için güzel. Bilişim ve yazılım sektöründe. Şimdi çarpanlara baktığınızda P D'si beş elli iki bir tık bir tık üstünde arkadaşlar. E, F D F'yi on dört yirmi dokuz. Bu güzel. E, F K'sı da yirmi iki elli üç. Bu da güzel. Yani şimdi çarpanlarına bakalım şuradan. Hemen ziraat yatırımdan çarpanlarına bakalım. E, plastik kartın burada hemen e, Bilgisayar ve yazılımda bakın sondan ikinci. Hemen şurada bakalım. E, sektörün bakın burada sektör P D'si kaçmış arkadaşlar? beş otuz üç. Bizimkinin beş kırk yedi. Burada güncel görünmüyor. Şu anda ben bakın beş kırk yedi e, yani sektör beş otuz üç güzel. Bir tık üstünde bizimki. E, F K'sı da bakın burada yirmi dört yetmiş iki sektörün. Bizimkisi de zaten baktığınız zaman yirmi iki elli üç bir tık üstünde. E, F D F O'ya baktığımız zaman F D F O'ya yirmi iki otuz beş, e, pardon on dört on yedi, e, piyasada on dört altmış altı, yani piyasanın bir tık üstünde bu sefer altında pardon. Yani baktığınız zaman bu karlılıklar geldiği sürece bunlar düşecektir arkadaşlar. Bakın burada beş elli iki olmuş. Biraz daha çıkmış. Yani burada güncel değil. Bakın burada beş elli iki diyen burada beş kırk yediymiş. Burada Fintables'te daha güncel. Şimdi diğer çarpanlara baktım. Bakın brüt karları yüzde on altıdan burada yüzde altıya düşmüş. Bak burada bir sıkıntı var. Niye var? Çünkü e, genel yayın giderleri, pardon genel yönetim giderleri burada e, baktığınız zaman bakın burada bilançolar gelir tablosuna baktığımız zaman burada pazarlama giderleri, satış giderleri, genel yönetim giderleri, e, ondan sonra diğer faaliyet giderleri, e, burada esas faaliyet dışı finansal giderler e, ve sürdürülebilir faaliyet vergi giderleri var. Bunların hepsi çıktıktan sonra bu hisse buraya kadar gelmiş. Yani şimdi e, baktığınız zaman plastik kartta, pardon tekrardan gireceğim. Şimdi plastik karta baktığımız zaman çok gideri var. Eğer bu giderler e, zamanla düşerse bu hissenin yukarılara doğru gideceğini düşünüyorum. Bakın şu an yüzde on altıdan yüzde altıya düşmüş. Bu düşüşün sebebi bu arkadaşlar. Bakın burada F O Ö K'te çeyrek e, F O Ö K marjı da yüzde on dörtten yüzde beşe, net kar marjı yüzde dokuzdan yüzde bir nokta yetmişe düşmüş. Yani bunlar yukarı doğru giderse bu hissemiz çok güzel. Aslında bu çok ucuz arkadaşlar. Şu anda plastik kart ucuz. Yani ben ileride tabii ki bunu e, kontrolmatik gibi olacaktır. Yani kontrolmatik e, e, yakın yakın yaklaşacaktır. Yani bu da güzel bir hissemiz. Yani baktığınız zaman e, burada yüzde on beşten iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde öz kaynak karlılığını yüzde yirmi altıya çıkardı. Bu çok güzel. yüzde yirmi altıya çıkarması bizim için iyi. Şimdi hemen diğer tekniğine bakalım arkadaşlar. Temeline baktık. Şimdi dediğim gibi bu geleceğin kontrolmatiği olabilir. Kontrolmatik tabii ki telekomünikasyon sektöründe ama biz bunun burada bakın yazılım sektörüne baktığımız zaman yazılım sektöründe şu anda ne var? A R D Z var. Değil mi? Penta var. Yani bunlar yukarılarda çok tutulan hisseler. Bir de son biliyorsunuz logo vardı. Logo düştü. Şu anda V P T Z var. Bunlar güzel şirketler. Ama e, baktığın zaman kontrolmatik hem e, enerji hem e, teknoloji de var. İkisinde de var. E, onun için yani ben geleceğin ileride bu hissenin de çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman hemen bakalım. Şu anda Tekniklerde baktığımız zaman indikatörlerde bakalım burada. Şimdi şu anda indikatörlerimize baktığımız zaman şu anda bakın mavi turuncuyu yakalamış. Bakın şurada alımlar hala da eksi de bakın. Hala da eksi de. Yavaş yavaş bunlar bakın düşüyor. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Yani biz bu M A C D bize aslında al burada sinyali veriyor. Bakın burada artık çok aza düşmüş. Artık al. Al sinyali veriyor. Bakın burada mavi turuncuyu yakalamış ve yukarı doğru e, gitme eğilimi var. Son olarak da bakın burada stokastiğe baktığımız zaman bakın stokastik de artık güvenli bölgeye geldi. seksen bir üstü. Hemen bunun üstüne atacak. Büyük ihtimalle buraya geçecek ve arkadan da turuncu takip ediyor. Yani stokastik ve M A C D de artık şu anda tabii M A C D tam şu anda eksiye artıya gelmedi ama şu anda şu mavinin kesmesi bize yani şuradakilerinde bakın çizgilerin artık yavaş yavaş küçülmesi bize bu hissede al konumuna getiriyor. Şimdi hissemize baktığımız zaman son düşüşten sonra bakın şurada sert düştü. Ne zaman? En son bir Ekim'de fiyatı yirmi üç liradan bir anda arkadaşlar on altı liraya kadar düşürdü. Artık buralar on altılar dipler diyebiliriz yani. Buralar güçlü bir destekler diyebiliriz. Artık buradan sonrası yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Tabi Ichimoku bulutumuza da bir bakalım. Bize Ichimoku ne veriyor? Geleceği gösterdiği için. Bakın Ichimoku şu anda bakın yeşilden kırmızıya dönmüş. Tabi şu düşüşü veriyor Ichimoku bulutu. Yani şuradaki düşüşü veriyor bize. Ichimoku bulutu tam bize bilgi vermez arkadaşlar. Gelecekten bilgi verir ama bakın şurada yeşilken tamam çok güzel çıkmış yeşil ama sonradan kırmızıya dönmüş ama şu kırmızıyı gösteriyor bize. Onun için Ichimoku bulutu pek sağlıklı olmaz. Diğer örneklerimize bakalım hemen. Hareketli ortalamamıza bakalım. Hareketli ortalama E M A'lara bakalım. Burada iki yüz günlük, yüz günlük. Şimdi iki yüz günün hemen üstünde kapatmış. Yani iki yüz günden güç almış. Görüyor musunuz? Burada iki yüz günlük üstünde yani on altı seksen çok güçlü bir destek. Buradan dönmüş. Daha önce buralardan dönmüş mü? Bakın ne zaman dönmüş? En son şuradan dönmüş. yirmi, yirmi, yirmi dokuz Nisan'a dönmüş. Sonra gelmiş burada bir Haziran'a dönmüş. Biraz aşağıya kaymış tabi. Ve yirmi bir Haziran'a tekrar dönmüş. Yani iki yüz günde hep bozmamış. En son şurada bozmuş. Bakın burada da ne zaman? yirmi altı Nisan'da bozmuş. on bir liraya kadar düşmüş. Şu anda buradan bir tepki aldı. Artık yukarıda bizim on sekiz on beşimiz var. Güçlü direnç ve on sekiz yirmi yedi. Bunlar güçlü bir dirençler artık. Bizim burada e, bu hissemizde e, artık buralar güçlü dirençler. Yukarıda da yüz günlük, e, elli günlük olarak on sekiz altmış beşi var. Şu anda güzel görünüyor. E, sadece biz bunda bozulma olmaması için bakın sevgili dostlar dikkat edelim. Buraya on altı seksene dikkat edelim. on altı seksenin altına düşmediği sürece plastik kart yukarı doğru gidecek. Artık buralar alım yerleri mi? Evet, alım yerleri. Artık e, borsamız da böyle devam ederse yeşilli E, plastik kartta yukarı doğru gidecektir. Ben plastik karta beğeniyorum. E, tabii ki burada öneri değil. Sadece kendi şahsi fikrim. Siz de kendiniz araştırın. Öyle karar verin sevgili dostlar. Herkese e, iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, e, beğeni atmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Her gün büyümeye devam ediyoruz. E, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.